Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Kuantum bilgisayar. Kuantum bilgisayar, kuantum mekaniği prensiplerini kullanarak klasik bilgisayarlardan çok daha hızlı hesaplamalar yapabilen yeni bir bilgi işleme teknolojisidir. Kuantum bilgisayarın sürdürülebilirliğe katkısı nedir? Kuantum bilgisayarlar bazı hesaplama problemlerini klasik bilgisayarlardan çok daha hızlı çözebilir. Bu, büyük veri merkezlerinin ve hesaplama altyapılarının enerji tüketimini azaltabilir. Daha az işlem süresi, daha düşük enerji tüketimi anlamına gelebilir. Kuantum bilgisayarlar, karmaşık sistemlerin modellemesi ve optimizasyonu konusunda büyük potansiyele sahiptir. Yeni ve daha verimli malzemelerin tasarımı, çevre dostu ürünlerin geliştirilmesi ve kimyasal süreçlerin optimize edilmesi gibi konularda büyük bir potansiyele sahiptir. Ancak kuantum bilgisayarların henüz gelişim aşamasında olduğunu ve büyük ölçekli uygulamalarının zaman alabileceğini unutmamak gerekir. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.